Evet, Logitech MK270 ürünümüz burada. Hem kablosuz bir klavye hem de bir mouse seti. İçerisinde pilleri çıkıyor ürünümüzün. Ürünümüzün ambalajı bu şekilde geliyor. Ürünümüz oldukça ergonomik bir klavye yapısına sahip. Aynı zamanda ürünümüzde üst tarafta kısa yol tuşları ve klavye açıklıkları oldukça güzel. Aynı zamanda Caps Lock açık olup olmadığını buradan yönetebiliyorsunuz. Ayrıca klavyenizi buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Kablosuz olması çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda tek bir alıcı ile buradaki Logitech'e ait ilgili mouse'u da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. MK270 oldukça kullanışlı bir klavye mouse seti. Detaylı inceleme kanalımızdan ulaşabilirsiniz.